19 kurum ve kuruluşun ortak raporu, olumlu raporuna göre ÇED raporumuzu düzenledik. Çevrede oluşabilecek herhangi bir etki varsa bu etkiyi giderme noktasında bütün tedbirler alınarak ÇED raporu verilmiştir. Maden sahasından çıkartılacak bakır madeni kapalı ocakta çıkartılacak. Çıkartılan maden ormana zarar vermeden, yeni yollar açılmadan teleferik sistemiyle taşınacak.
Hoş gördüm.
Alanda herhangi bir maden depolanması bulunmayacak.
77.439 metrekare gibi küçük, son derece cüzi bir alan. Bu kadar büyük maden çıkarılacak en küçük alan. Ağaçlardan bir kısmı kesilecek ama 3 kat ağaç kesilecek. O da çok çok cüzidir.
Dikilecek.
Nasıl ki insanların ömrü varsa ağaçların da ömrü vardır. Artık çürümeye yüz tutmuş ağaçları zaten ormanda biz kendimiz kesiyoruz, onu ekonomiye kazandırıyoruz. CHP AK Parti'yi yıpratmak için kullanıyor. Çünkü Artvin'de CHP büyük hezimete uğradı. Bu madenleri işletmeyelim, dışarıdan mı getirtelim? Biz Artvinlerin zararına olacak asla bir şey yapmayız. Biz ormanları tahrip edecek bir işlem yapmayız. Örnek bir işletme olacak arkadaşlar. Birileri birilerinin gazına gelmesinler diyorum. CHP takdir etmeyebilir, tenkit edebilir. Ama şu anda Birleşmiş Milletler bizi takdir ediyor.